Konu birinci dereceden denklemler, sayfa iki yüz on altı, test üç, soru on iki. Evet, verilmiş olan denkleminin çözüm kümesi boş küme olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Bu tarz sorularda eğer çözüm kümesi boş küme ise arkadaşlar, x'lerin katsayıları oranı yani a eksi bir bölü altı eşittir y'lerin katsayıları oranına, yani bir bölü ne olur arkadaşlar? A'ya eşit. Eğer çözüm kümesi sonsuz ise bu durumda c'lerin yani sabit sayıların oranları da birbirine ne olmak zorundaydı arkadaşlar? Eşit olmak zorunda. Ama boş küme dediği için sadece x ve y'lerin katsayıları oranları birbirine eşit olmak zorundadır. Evet, bu eşitlikte içler dışlar çarpımından a kare eksi a eşittir altıdan a kare eksi a eksi altı eşittir sıfır denklemini çözdüğümüzde çarpımları eksi altıyı veren toplamları a'nın önündeki katsayı yani eksi biri veren sayıları arıyoruz. A A çarpımları eksi altıyı veren eksi üç ile artı iki, toplamları da bu koşulu sağlar. Yazarken karşılıklı yazarak sıfıra eşitlediğimizde yani a eksi üç çarpı a artı iki eşittir sıfırdan her ikisini de sıfıra eşitlediğimizde köklerimiz ne olur arkadaşlar? üç, diğer kökümüz eksi ikiye eşittir. Evet, A'nın alabileceği değerler toplamı denildiğine göre toplamları kaça eşittir arkadaşlar? bire. Yani doğru, doğru yanıt A seçeneğidir diyoruz.